Herkese merhaba. Yeni bir ayın ilk günündeyiz. 1 Ekim Salı günü Türkiye'de hava nasıl olacak hep beraber bakacağız. Yağışlarla başlıyoruz. Bugün Karadeniz genelinde yerel kuvvetli yağışlar etkili olacak. Sabah saatlerinden itibaren Batı Karadeniz kıyılarında, Bartın, Zonguldak çevresinde, öğle saatlerinden sonra Karadeniz genelinde, özellikle Doğu Karadeniz'in genelinde yerel kuvvetli yağışların etkisini göreceğiz. Bugün Bartın ve Zonguldak'ta metrekare başına 90 kilogram yağış düşebilir. Bu bölgelerde sel ve su baskınlarına karşı tedbirli olunmalı. Öğle saatlerinden sonra Trabzon, Artvin çevresinde, yer yer Rize'de metrekare başına 60 kilogram yağış düşeceği tahmin ediliyor. Bu bölgelerde de kuvvetli yağış hayatı olumsuz yönde etkileyebilir. Öğle saatlerinden sonra Karadeniz genelinde yer yer Doğu Anadolu'da kuvvetli yağışın etkisini görmeye devam edeceğiz. Akşam saatlerine doğru bu bölgelerde yağış etkisini göstermeye devam edecek. Ek olarak Doğu Anadolu'nun genelinde hafif şiddette yağışın etkili olacağı tahmin ediliyor. Bugün sıcaklıklar Marmara, İç Anadolu genelinde, yer yer Ege'nin iç kesimlerinde ve Doğu Anadolu'da 15 derece üzerinde seyredecek. Ege ve Akdeniz'in kıyı kesimlerinde ve Güneydoğu Anadolu'da ise 20 derece üzerinde seyreden sıcaklıklar göreceğiz. İç Anadolu'nun kuzeyinde ve yer yer doğusunda, Batı Karadeniz ve Orta Karadeniz genelinde ise 10 derece üzerinde seyreden sıcaklıklar göreceğiz. Bugün Ankara'nın 14, İstanbul'un 17, İzmir'in 23 derece olacağı tahmin ediliyor. Güncel hava durumu bilgisini aktarmak üzere tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.